Kulak kapatmayla çalışmalara başlıyoruz. Evet, vücut ağırlığıyla soldan 180 derecelik dönüş, karaya dönsün kanat. Aferin, çok güzel. Açılsın kulaklar. Açılsın kulaklar. Şimdi etkili kulak kapatma çalışması yapacağız. Aynı iple yapmaya çalışalım bir. Aynı baby A ipini daha yukarıdan tutmanı istiyorum Resul. Daha yukarıdan tut. Şimdi yana doğru deforme edip çek. Çok güzel, aferin. Bu yeterli. Bütün vücut ağırlığı solda 90 derecelik dönüş. Aferin Resul. İstikameti koruyoruz. Açılsın kulaklar. Açılsın kulaklar. Resul şimdi asimetrik kapanmalarla devam ediyoruz. Kapanmanın yönü sağ. Sağ A kolonlarını, B ve merkez ağları tuttuk. Sol fren nötral pozisyonda. Hiç fren uygulamıyorum. Kanadın da savrulmasını göreceğim. Şimdi A kolonlarını baş hizana kadar şoklu şekilde çek bırak. Güzel. Koru istikameti. Tekrar sağdan yapacağım. Basma sola. Çıkıştan sonra aynı yönde kalacak kanat hep. Tuttum sağ kolonlarını. Bu sefer göğüse kadar daha şoklu istiyorum. Kapansın. Güzel. Aferin. O istikamette kal. Evet Resul, şimdi kapatabildiğimiz kadar büyük. %70'i kapanacak kanadın. Tuttum A kolonlarını. Bütün gücümü kullanıyorum. Kapansın. Aferin sana. Bravo. Sağdan denizin üstüne dönelim. Sağdan biraz daha dönüşte denizin üstüne at kendini. Çok iyi gidiyoruz. Bravo. Evet, şimdi kapanmanın yönü sol Resul. Sol A kolonlarını, B ve merkez ağları tuttum. Sağ natürel pozisyonda. Evet, şimdi baş hizana kadar şoklu şekilde çek, kapansın. Aferin. Koru istikameti. Şimdi tekrarlıyoruz. Bu sefer göğüs hizasındayız. Sağ natürel, soldan kapansın. Koru istikameti. Resul şimdi yapabildiğimiz kadar büyük bir kapanma yapacağız. Tuttum sol A kollarını. Evet, kapansın. Çok güçlü. Aferin. Resul sağdan deniz istikametine dön. Seri bir dönüş istiyorum. Sağdan deniz istikametine dön. Evet, koru istikameti. Resul şimdi koordineli asimetrik kapanma yapacağız. Hareketi anlatıyorum. Bekle, dinle. Şimdi sol A kolonlarını B ve merkez ağları tutacaksın. Omza kadar çekip bırakmayacaksın. Omza kilitliyorduk kolu, hatırla. Yapıştırıyoruz kolumuzu. Kolunu bırakmıyoruz kesinlikle. Kanat karaya döndüğünde dönüşü durdurmuş olacağız. Yarısı kapalı, yarısı açık uçuşa devam edeceğiz. Şimdi soldan kapansın Resul. Soldan kapansın. Bırakma kolunu, izin ver dönüşüne biraz. Sağda ağırlık, sağda fren. Düz uçur, karşıya bak, düz uçur. Bırakma kolunu. Çok basma freni. Düz uçur, düz uçur, düz uçur.
Salınımla geçecek. Düz uçur. Kolonu bırakma. Bırakma kolonu. Çok frenleme. Çok frenleme. Evet. Açık tarafa dönmesin. Açık tarafa dönmesin.
Maksimum 10 tane falan.
Bozma Resul. Çok güzel oluyor. Bozma. Bozma. Aferin. Bozma. Bozma. Çok güzel oluyor. Evet, açılsın. Açılsın. Resul şimdi soldan tekrar denize dön. Evet, kor istikameti. Resul şimdi sağ taraftan yapacağız. Aynısını sağ taraftan yapacağız. Hareketi öğrendin. Tuttum sağ kolonlarını.
50 defa falan.
Ladies, sorry.
Evet, düz uçur şimdi.
Thank you.
Frene çok basmadan düz uçur. Karşıya bak. Karşıya bak Resul. Evet, aferin bak. Dümdüz kitap gibi uçuruyorsun. Yarısı yok kanadın. Devam et bu şekilde. Devam et. Devam et. Evet, açılsın Resul. Açılsın. Resul soldan dön şimdi. Soldan dön. Soldan dön. Koru bu istikameti. Koru bu istikameti. Resul şimdi önden kapanma yapacağız. Tuttum A kolonlarını her iki taraftan. B ve merkez ağları. Biraz sollu. Denizin üstünde kal lütfen. Denizin üstünde kal. Evet, tuttum A kolonlarını. B ve merkez ağları. Omuzlarına kadar şoklu bir şekilde çek, kapansın. Uçsun kanat. Evet, bir tane daha yapıyoruz. Tuttum A kolonlarını. Daha güçlü olalım. Göğüse kadar. Çek, kapansın. Aferin. Bu daha etkiliydi. Şimdi bir kulak kapat Resul. Kulak kapat. Kulak kapat. Kademe için yaptırıyorum bunu. Biraz beraber zaman geçireceğiz. Trafiğe girmeni istemiyorum. Evet, vücut kumandasıyla sağdan dön şimdi. Kulaklar kapalı. Çok güzel. Aferin sana. Dönüşe devam. Bırakma. Evet, ağırlık solda. Biraz da fren koy. Düz uçur şimdi. Düz uçur. Karşıya bak. Evet, bırakma kolonu. Açık tarafa fazla fren basma. Koru istikameti. Aferin Resul. Çok güzel. Evet, açılsın. Açılsın. Güzel oldu, aferin. Resul soldan tekrar deniz istikametine dönüyoruz. Evet, bu istikametteyiz. Resul şimdi asimetrikte kontrolsüz dönüş yapacağız. Hareketi anlatıyorum. İlk önce sağdan yapacağız. Sağ kollarını tutacaksın. Az önce çektiğinden biraz daha aşağı alabilirsin. Sert çekeceğiz. Bekleyeceğiz. Kanat bu sefer dönüşe geçecek. Sol frenle dizginlemeyeceğiz. Durdurmayacağız kanadı. Kanat ne zaman ki sert bir dönüşe girecek, ben çık diyeceğim. Kolunu bırakıp 360 derecelik dönüşle normal düz uçuşa geçeceğiz. Evet, şimdi tuttum sağ kollarını. Sert bir şekilde çek, bekle. Sol fren nötral, saldırsın, saldırsın. İzin ver kanada, izin ver, izin ver, izin ver. Evet, bırak kolunu şimdi, bırak kolunu.
Sağda ağırlık, sağda hafiften. Bekle, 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 bekle. Şimdi tut kanadı. Tut kanadı. Kaldır elleri uçsun. Bu kadar kabartmayacağız ama Resul normal şartlarda. Bu kadar kabartmayacağız. İstikametimi koruyorum. Aynısını soldan yapacağım. Çıkışta biraz daha kibar olalım. Tut sol arka kolonlarını. Çek kapansın, dönüşüne izin ver. İzin ver dönüşüne. İzin ver. İzin ver saldırsın. İzin ver. İzin ver. Bırak kolunu şimdi. Bırak kolunu. Çok güzel. Solda ağırlık, solda fren. Kabarmayalım. Yine kabardık. Bekle. Tut şimdi kanadı. Evet, kanat bir anda açıldığı için hemen toparlamak istiyor emniyetli olduğunda. Bu taraf daha iyi. Şimdi sağdan tekrar deniz istikametine dönüyoruz. Koru bu istikameti. Şimdi sağdan spiral dalış yapacağız. Hareketin içinde iki tur kalacağız. Daha sonrasında da kontrollü birlikte bir çıkış yapacağız. Şimdi sağ kulağı takip ediyorsun. Sağda ağırlık. Çek sağ freni. Yavaşça başlıyoruz harekete. Evet, takip et sağ kulağı. Ağırlık sağda. Arttır kumandayı. Ağırlık ortada, arttır kumandayı. Çok güzel. Bu bir. Bozma. İki. Yavaşça çıkıyoruz şimdi. Yavaşça çıkıyoruz. Çok kabartıyorsun. Tut kanadını. Evet, kaldır elleri uçsun. Tam keskin 360'da spiral arasında bir çalışma oldu ama gayet yeterli. Çıkışta da yine biraz sertlik var ama bunlar gayet normal tepkiler. Koru bu istikameti Resul. Koru bu istikameti. Evet, şimdi aynısını soldan yapıyoruz Resul. Ver soldan ağırlığı. Takip et kanadı. Çok güzel. Arttır. Arttır. Ağırlık ortada, arttır kumandayı. Korkma. Arttır, arttır, arttır. Evet, 1. 2. Yavaşça çıkıyoruz. Tut kanadını. Çıkışlarımız biraz sert ama ilk spiral dalışlar için kontrollüyüz. Şimdi soldan karaya dön. Şimdi B stol çalışması yapacağız. Tuttuk B kolonlarını. Biraz yaklaş, biraz yaklaş karaya önce. Biraz da sola dön öncelikle. Tam lagun istikametine dön.
Evet, koru bu istikameti. Tuttum şimdi B kolonlarını. Derste anlattığım şekilde yana doğru biraz deforme ettim. Baş hizama doğru güçlü bir şekilde çekiyorum. Evet, geri yıkıldı, korkma. Tut orada. Karşıya bak. Kaçırma elinden. Kaçırma elinden. Bekle, bekle, bekle. Şimdi tekrarlayacağız. Bak baş üstüne geldiğinde kanat böyle bir açılmak ister. Orada sağlam tutacaksın. Tuttum yine B kolonlarını. Evet, asıl şimdi. Asıl, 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 asıl. Kitle orada. Bırakmayacaksın şimdi. Karşıya bak. Çok güzel çöküşü hisset. Sola istikamet kaçırma. Çok güzel oluyor. Bozma, bozma, bozma. Bozma. Yavaşça bırakıyoruz kolonları. Yavaşça. Aferin. Evet, kanadın hep açılmak istiyor doğal olarak. Evet, kor istikameti. Hafif sollu lagun istikametine doğru. Resul, şimdi sağdan asimetrik kapatacaksın. %50 bir şekilde kapalı kalacak. Karaya doğru düz uçuracaksın kanadı. Koordineli asimetrik pekiştirmesi yapacağız. Kapat sağdan kanadı. Solda ağırlık, solda fren, düz uçur. Şimdi karşıya bak. Dümdüz uçsun. Açık tarafa dönmesin. Aferin, bozma. Bozma. Yeterli açılsın. Aferin. Şimdi sağdan dön, 90 derecelik dönüş. Sağdan dön. Biraz daha sağlı. Biraz daha sağlı. Yeterli. Aynısını soldan yapıyoruz Resul. Tuttum sol arka kolonlarını. Kapansın, bırakma. Karaya düz uçur. Düz uçur. Karşıya bak. Karşıya bak. Sakin ol. Çok güzel. Bozma. Bozma. Karşıya bak. Düz uçur kanadı. Açık tarafa dönmesin. Bozma. Evet, açılsın Resul. Açılsın. Evet, şimdi soldan iniş paternine giriyorsun. Yer çok sakin, rüzgar var. Klasik paternde yaklaşacağız. Yerde rüzgar sakin. Kanat kapansın, izin ver saldırmasına. İzin ver. İzin ver. İzin ver. İzin ver. Bıraktım kolunu. Ağırlık ortada, kabartmadan. Çok kabartmadan. Çok kabartmadan. Çok güzel. Çıkıyorum. Öne saldıracak, tut biraz. Aferin. Gayet güzel oldu. Tekrar sağdan dön. Deniz istikametinde uçalım.
Ayağını uzat.
Evet, koruyorum istikameti.
İnşallah titretmiyorumdur.
Resul, şimdi sağdan bir tane asimetrik yapacaksın. Yapabildiğimiz kadar büyük bir kapanma olacak. %70'i kapanacak kanadın. Evet, tuttum sağ kollarını. Kapansın. Aferin. Bırak kolunu. Bırak kolunu.
Kal orada, kal orada.
Güzel. Evet, tekrar deniz istikametindeyiz Resul.
Ay bu üstümüze gelmiyor değil mi? Tamam. Ahmet gel gidelim. Bu kadar yeter.
Abla ne dominantmışsın ya.
Evet, şimdi wingover çalışması yapacağız. Salınıma yavaş başlayacağız. Frenler büyük olacak. Daha sonrasında salınım oturduğunda frenleri daha az kullanıyor olacağız. Komutlarıma konsantre olursan başarırız dostum. Evet, şimdi çek sağ freni, bir salınım yaratalım. Bırak dalsın. Bırak dalsın. Şimdi sol. Kocaman. Bırak dalsın yine. Tam altındayken şimdi sağ. Korkma, çek. Solu tut. Dalsın. Şimdi sol. Sağı tut. Dalsın. Şimdi sağ. Solu tut. Dalsın. Şimdi sol. Sağı tut. Dalsın. Şimdi sağ. Solu tut. Dalsın. Şimdi sol. Sağı tut. Dalsın. Şimdi sağ. Solu tut. Dalsın. Şimdi sol. Sağı tuttum. Yeterli. Basma bir tane daha. Yeterli. Aferin. Çok güzel çıkardın. Aferin sana.
Hocam ağzınıza sağlık.
Senin eline sağlık. Evet, şimdi sağdan kelebekler istikametine dönüyoruz. Sağdan kelebekler istikametine dönüyoruz. Evet, istikametimiz bu. Resul, şimdi derin stol çalışması yapacağız. Hareketi dinle, uygulama yapma. Şimdi frenleri eşit bir şekilde kalça hizasına doğru arttırıp kanadı sıfır hız noktasına kadar düşüreceğiz. Ama bu sırada istemsiz bir şekilde kanat geri yıkılıp stol olabiliriz. Eğer böyle bir durum olursa kesinlikle ellerini stola girer girmez kaldırmak yok. Bekliyorsun. Kanat tekrar başımın üstüne geliyor. Benden komut geliyor. Çık, kaldır elleri diye. Ve o zaman çıkıyorsun. Şimdi yavaş yavaş frenleri kalça hizasına doğru arttırıyoruz. Hız yavaşlasın. Bekle, bekle, arttırma, bekle, bekle. Evet, kaldır elleri, kaldır elleri. Aferin. Neredeyse öne gidişin tamamen durdu. Tekrar edeceğiz hareketi. İstikamet koru şimdilik. Evet, tekrar ediyorum. Yavaş yavaş frenleri kalça hizasına doğru. Bekle o noktada. Tut. Tut. Bekle. Arttırma daha fazla. Kaçırma soldan. Kaldır elleri. Kanadı az kalsın soldan virile sokuyorduk dostum.
Evet, sağdan tekrar karşılıyorum deniz istikametini. Sağdan deniz istikametini karşılıyorum. Evet, tekrar wingover salınımı yapacağız şimdi. Hareketin ne olduğunu biliyoruz. Çek sağ freni, salınımı başlatalım. Bırak dalsın. Şimdi sol. Bırak dalsın. Şimdi sağ. Solu tut. Dalsın. Şimdi sol. Sağı tut. Dalsın. Şimdi sağ. Solu tuttum. Dalsın. Şimdi sol. Hadi sen de sen yap. Sağı güzel tut. Büyük tut sağı. Dalsın. Şimdi sağ. Solu tut. Dalsın. Şimdi sol. Sağı tut. Abartma, tamam yeter. Tamam, basma bir tane daha. Aferin sana Resul. Son zamanlarda gördüğüm en iyi P3 wingover'ıydı bunlar. Bravo sana. Resul, bu SIV eğitiminin ilk şanslısı sensin. Bütün formun gayet güzel bir şekilde tamamlandı. Şimdi soldan dön bir lagun istikametine, bir B stolunu bir kere daha pekiştireceğim. Sonra da özgürsün. Evet, kor istikameti. Şimdi B kolonlarını tuttum. Ne yapacağını çok iyi biliyorsun. Bırakmayacağım kolonları. Geri yıkılacak önce. Kır B'leri şimdi. Evet, asıl aşağı doğru. Karşıya bakıyorsun. Çöküşü hisset. Bırakma, kaçırma elinden. İstikametini koru. Aferin. Bozma Resul. Bozma. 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 Yavaşça kolonları yerine koy. Aferin. Evet Resul. Tebrik ediyorum. Serbestsin. Evet, kulağı takip et. Arttır kumandayı. Arttır. Ağırlık ortada, arttır kumandayı. Çek, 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 çek. Çok güzel, bekle. Yavaşça çıkıyoruz şimdi. Sağda ağırlık, sağda fren. Sağda ağırlık, sağda fren. Bekle. Tut kanadı. Şimdi wingover'la devam edeceğiz. Salınımı oturtturduktan sonra hiç bozmadan sürdürmeni istiyorum. Çek sol freni, bir dalış yaratalım. Bırak dalsın. Şimdi sağ büyük. Bırak dalsın. Şimdi sol. Sağı tut. Dalsın. Şimdi sağ. Solu tut. Dalsın. Şimdi sol. Sağı tut. Dalsın. Şimdi sağ. Solu tut. Dalsın. Devam. Şimdi sol. Sen devam ettir.
Arkaya dörtlerden gidiyorum. Yeterli Resul. Hareketten çıkıyoruz. Aferin. Yani nadir P3'te wingover atmayı öğrenen öğrencilerdensin. Sağdan dönüşte Kelebekler Vadisi sistemi.
Harbiden öyle.
Evet, b stol yapacağız Resul. Kanadı dağıtma. Tuttum B'leri. Evet. Asıldım B'lere. Dik bir çöküş yaratacağım. Bozma hiç hareketi. Koru. Kaçırma elinden. Kaçırma. Bozma. Bozma Resul. Evet, yavaşça kolonları yerine koy. Resul biraz trafik var. Soldan dönüşte trafiğin içine geçiyoruz. Tebrik ederim. Güzeldi çalışmanda.